Arkadaşlar merhaba. Bugün workshop'un ikinci videosundayız. Daha önceki videoda söylemiştim. Mağazayı kurunca ve reklam videolarını hazırlayınca tekrar bir video çekeceğimi, tekrar bir hatırlatma videosu gibi bir şey çekeceğimi söylemiştim. Bugün onu çekeceğim ve e, mağazayı falan göstermeyeceğim. Sadece ne yaptığımı anlatacağım size. Öncelikle burada iki tane sipariş görünüyor ama hepsi benim. E, bunları sadece ödeme altyapımı test etmek için aldım. Herhangi bir şey yok. E, sipariş yok herhangi bir. Ve burada bugün dört oturum diyor. Hepsi benim büyük ihtimalle yine. Ve size mağazanın bir son otuz günlük analizini göstereyim. Böyle iki yüz kırk beş kişi gelmiş mağazaya ama nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Bakın bir de Amerika'dan geliyor. Yani hiçbir şekilde bir yere reklam vermiyorum, bir şey yapmıyorum. Ee, nasıl geldi hakkında en, en ufak bir fikrim yok. Ee, ama geliyor. Ee, bunun dışında mağazayı tamamladım arkadaşlar. Ee, Gürkanzone'un workshop'unda vermiş olduğu temayı ve şablonu kullanamadım. Çünkü şablona bir fotoğraf falan ekleyemiyordum. O yüzden kendi e, Emirhan Sezen'in bir tane videosu var eğer izlediyseniz. A'dan Z'ye Shopify diye. Orada bir tema vardı. Onu aldım. Motion diye. O tema da İngilizceymiş. E, o temanın çevirisiyle uğraştım bayağı bir gün. O, özellikle checkout kısmı, ödeme sayfası Türkçe o, o şey olarak çevrilmiyordu. Uygulamayla çevrilmiyordu. O yüzden birebir her şeyi kendim elimle yapmak zorunda kaldım ki hala çeviremediğim kısımlar var çünkü bulamadım. Ama e, bu şekilde devam edeceğim çünkü yok yani ya mağazayı tamamen baştan yapmam gerekiyor ya da bu şekilde devam edeceğim. Ki bu şekilde devam etmek daha mantıklı geldi. E, ondan sonra bu ürün biliyorsunuz daha önceki videoda söylemiştim. Amerika'da satan bir ürün normalde. E, bu ürünün reklamlarını da şu şekilde hazırladım. Facebook Ad Library, Facebook reklam kütüphanesine gittim. Bu ürünün adını yazdım. Daha sonrasında aktif reklamları filtreledim. Ve o şekilde e, şeyine baktım. Hangi reklamlar açık diye baktım ve uzun bir süredir yaklaşık bir, bir buçuk aydır olan bir reklam videosu vardı. Onu aldım. Bir de bir haftadır falan açık olan bir reklam vardı. Onun videosunu aldım. Türk, Türkçe'ye çevirdim. Ee, bu iki videoyla kullanacağım. Normalde amacım üç tane video bulup üç farklı kreatifle milletin, insanların karşısına çıkmaktı. Ama üç tane video bulamadım. Sadece iki video bulabildim ve o yüzden iki video yapacağım. Bunun dışında benim TikTok reklam hesabım Amerika'ya ait olduğu için benim mesela bir reklam vermek istediğim zaman günlük verebileceğim düşük bütçe, en düşük bütçe yetmiş dolar. Workshop'ta benim gördüğüm iki yüz T L'ydi. Çünkü workshop'ta TikTok business hesabı Türkiye olarak kurulmuş. Dolayısıyla en düşük, en düşük bütçe de iki yüz T L olarak çıkıyordu. Bak, fakat benimki yetmiş dolar. E ben de Türkiye'deki bir ürüne yetmiş dolar test etmek istemiyorum. Yani o, o fiyata ben zaten Amerika'da test edebilirim. Yani Türkiye'de mağaza açıp ucuza getirmenin bir mantığı kalmıyor o zaman. Ucuza getiremiyorsun çünkü. Dolayısıyla şimdi yeni bir hesap kuruyorum. Yeni bir TikTok hesabı kurdum. Ee, Türkiye'den birinin numarasını kullanacağım bu hesabı kurmak için. Ee, onu bekliyorum. Şu an burada saat e, on, on buçuk mu? on bire geliyor şu an saat. Bilgisayarın saati yanlış bir saat ileride.
Şu an burası saat on bire geliyor. Sabah işte Türkiye'den birinin numarasını alıp ona S M S göndertip yeni bir hesap kuracağım. E, bundan sonra, e, yeni pikseli bağlayacağım mağazaya vesaire. Daha sonrasında bu iki tane reklama hedef kitle belirleyerek toplamda büyük ihtimal beş tane farklı reklam grubu oluşturarak reklam çıkacağım. E, bundan sonraki videoda, e, reklamın nasıl gittiğiyle alakalı videolar çekerim büyük ihtimalle. Ya ilk günden çekerim ya birkaç gün sonra çekerim. Eğer reklam verdikten birkaç gün sonra sipariş alırsam, e, bu reklamları ve bu süreci direkt olarak shorts olarak da paylaşmayı düşünüyorum. E, mesela birinci gün işte bu şekilde reklamların, e, giderleri, istatistikleri bu şekilde, mağazaya gelenler bu şekilde, siparişler şu kadar vesaire gibisinden. E, dolayısıyla bunları da takip etmek isterseniz abone olabilirsiniz. Bunun dışında şu anlık diyeceğim bir şey yok. Ha, bu arada bir güzel bir haberim var workshop hakkında. Diğer videoya birçok kişi sordu işte workshop'a hala katılabiliyor muyuz, nereden katılabiliriz, linkler geçersiz vesaire diye. Bugün Gürkanzone bir seminer düzenledi. Bu seminerde şey anlattı. Form açtılar. Eğer sen bu workshopla birlikte bir aksiyon aldıysan, işte şirket kurmak olur, mağaza kurmak olur, sipariş almak olur. En basitinden bir mağaza kurup reklam çıktıysan bile, e, bunu bir aksiyon, bir başarı olarak sayıyorlar. E, dolayısıyla ben de şu ana kadar yaptığım işleri bir video olarak çekip, öncelikle kendimi çekip sonra yaptığım işleri, e, bu mağaza için. E, bunu göndereceğim bir video linki olarak onlara. Ondan sonra olacak olan şey, onlar bana bir link verecekler. Yani ben workshop'a, e, workshop'u görmeye devam edebileceğim. Ayrıca bana bir affiliate linki, bir referans linki verecekler. Ben bu referans linkiyle sizleri de workshop'a katabileceğim. Workshop bittikten sonra bile. E, dolayısıyla, e, workshop'a katılabilecek miyiz diyenler, evet katılabileceksiniz. Ben bu linki alıp sizle paylaştıktan sonra. Başka diyeceğim bir şey yok. Diğer videoda görüşürüz.